Gıda Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı Eğitim, Yayın ve Yayınlar Dairesi Başkanlığı'nın geleneksel hale getirdiği El Sanatları ve Tarımsal Ürünler Sergisi'nin dördüncüsü Zafer Çarşısı Sergi Salonu'nda açıldı. El Sanatları Eğitim Merkezleri ile tarımsal amaçlı kooperatif ürünlerinin halka tanıtımı ve pazarlanması amacıyla düzenlenen serginin açılışına Gıda Tarım ve Hayvancılık Bakan Yardımcısı Kudbettin Arzu, Balıkesir Milletvekili Tülay Babuşçu, Eğitim Yayın ve Yayınlar Dairesi Başkanı Recep Tezgel, sivil toplum kuruluşlarının temsilcileri, bakanlık personeli ve çok sayıda davetli katıldı. Açılışta konuşan Bakan Yardımcısı Kudbettin Arzu, bakanlık bünyesinde faaliyet gösteren El Sanatları Eğitim Merkezlerinin kültürel çeşitliliğin gelişmesine katkı sağladığını ve kırsal alanda yaşayan gençlere ek gelir imkanı sunduğunu vurguladı.
Kırsal alanda iş gücünün olmadığı zamanlarda insanlarımızın hem ekonomisine bir katkıda bulunmak hem de geleneksel el sanatlarımızın, kültürümüzün daha da geliştirilmesi ve üretime katkı sağlaması, ham maddeye yeni bir değer katarak kültürel çeşitliliğimizi, el sanatlarımızı geliştirmek ve kırsal alanda yaşayanlara bir ek gelir getirmek anlamında bakanlığımızın değişik bölgelerde el sanatları merkezleri var. Bu el sanatları ve eğitim merkezlerinde dezavantajlı gençlerimiz, hem on dört yirmi dört yaş arası genç kızlarımız ve erkeklerimiz burada boş zamanlarında değişik eğitim faaliyetleri içerisinde bulunurken kendilerine ileriki yaşamlarında lazım olacak beslenme, barınma, hijyen, ev ekonomisi, çocuk bakımı, aile içerisinde sevgi, saygı ve dayanışma ile ilgili eğitim çalışmalarını alırken bir yandan da el sanatlarımızı öğrenerek el sanatlarımızın gelişmesi ve e, bu sanatımızın kökleşmesi ve ekonomimize katkıda bulunmasıyla ilgili faaliyetlerini sürdürüyorlar.
Bakan Yardımcısı Arzu, bu tür etkinliklerin ülke ekonomisine ve kültürüne büyük katkılar sağladığını da sözlerine ekledi. Kudbettin Arzu konuşmasının ardından Eğitim Yayın ve Yayınlar Dairesi Başkanı Recep Tezgel'le birlikte serginin açılış kurdelesini kesti. Daha sonra standları tek tek gezen Bakan Yardımcısı Arzu ile Balıkesir Milletvekili Tülay Babuşçu, sergilenen el sanatları ve tarımsal ürünlere büyük ilgi gösterdi ve ürünlerle ilgili yetkililerden detaylı bilgi aldı. El emeği göz nuru ürünlerin sergilendiği etkinliğe vatandaşlar da yoğun ilgi gösterdi. yirmi altı Haziran tarihine kadar sürecek olan sergi on ila on dokuz saatleri arasında ziyaret edilebilecek.